İnnehu fekkere ve kaddar. Şüphesiz ki o düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Fekutile keyfe kaddar. Canı çıkasıca nasıl da ölçüp biçtiyse. Dikkat edin, burada çok ince bir nokta var. O da şu. Diyor ki düşündü, taşındı birinci eylem, ölçtü, biçti ikinci eylem. Canı çıkasıca diye başlıyor söze. Devamı şöyle olmalıydı. Nasıl düşünüp taşındı ve nasıl ölçüp biçtiyse. Allah normalde o kişinin hem düşünüp taşındığını hem de ölçüp biçtiğini dile getiriyor, değil mi? Fakat sadece ölçüp biçmesine kızıyor. Düşünüp taşınmasına değil. Düşünüp taşımayı emreden Allah niye kızsın zaten? Sorun şurada. Tamam güzel, düşün taşın da düşünüp taşınırken neyi ölçü ettin? Mesela vahyi mi, vesveseyi mi? Önemli olan budur. Herkes düşünüp taşınır arkadaşlar. Düşünüp taşınmak aklı olan her insana Allah'ın bahşettiği bir özelliktir. Bunda sorun yok. İyi de sadece düşünüp taşınmak yetmez. Onun için bir ölçü birimi gerekir. Yani neyin üzerine vurup tartacağız düşüncelerimizi, değil mi? Doğru mu yanlış mı diye mesela. O yüzden bazen diyoruz ya, hatırlayın. Müslüman Kur'an'ı ölçü edinendir. Senin mihenk taşın ne? Allah buradaki kişinin mihenk taşına kızıyor. Yani mesela vicdanını edinmesi gerekirken hevasını edindi. Bunu biz de yapıyoruz, dikkat edin. Diyelim ki hep beraber oturmuş bir olay üzerine yorum yapıyoruz. Bir bakarsın oradakilerden biri şöyle demeye başlar. İşte ya onu asmalı. Biri der kesmeli. Biri der işte onu falakaya yatırmamız gerekir. Biri der bilmem ne. İyi de hiç kimse demez ki Allah ne diyor. Yani Kur'an'ı ölçü edinme meselesi. Ya niye uzatıyoruz? Kur'an ne diyorsa odur işte, bitti. Empati bir kur. Sen de onun yerinde olabilirsin. Hemen seni silsinler mi? Bitirsinler mi? Yok etsinler mi? Sana mesela tövbe fırsatı vermesinler mi hiç?